Tespihimiz dediğimiz gibi 1111 tanelidir ve zikir tespihidir. Dini gün ve gecelerde, musibet zamanlarında, afet zamanlarında yöre halkı tarafından çekile gelmiş bir tespihtir. Salat-ı Nariye duası, Salaten Tuncine duası, bunun gibi tevhid, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah gibi değişik zikirlerimiz çekilmiştir. Camimizin çok ziyaretçisi, özellikle yaz aylarında, bayram zamanlarında çok ziyaretçisi gelmektedir. Özellikle yurt içinden, hatta yurt dışından da gelenler vardır. Binlerce yaz boyunca, sene boyunca binlerce ziyaretçimiz gelip gidiyor ve camiye ayrı bir hayranlığını ifade ediyorlar.
Ya yerinde elimizde mi olacak?
Aralar boşluk olsun. Boşluk olsun. Yani şöyle aralarda tespih kalsın.
Şöyle bak bak.
Sağdan verip sola göndereceğiz.
Sola gidecek. Böyle.
Ramazan ayı aynı zamanda sabır ayıdır. Bizim tespihimizde 1111 taneli olması zikirde, ibadette devamlılığı ve aynı zamanda da sabrı göstermektedir.
La ilahe illallah, la ilahe illallah,
Hocam zikirle meşgul oluyoruz. Hocam Ramazan'da olsun, mübarek gecelerde olsun zikirle meşgul oluyoruz. Onun için de hocalarımdan Allah razı olsun. Bizi değerlendiriyorlar, tespihimize bakıyorlar. Güzel kokusu var. Hocalarım mübarek gecelerde elinden geldiği kadar zikirle uğraşıyorlar.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Atalarımızdan, büyüklerimizden duyduğumuza göre bu böyle yani şey günlerde, mübarek günlerde, efendim depremlerde, afatlarda bu tespihi halka halinde çekerlermiş.
La ilahe illallah. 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 La ilahe illallah.
Valla şimdi tepsi çekmek sevaptır. Onun ecri sevabı ayrı bir mesele. O oturup birkaç kişiyle beraber o tepsiyi çekmeleri manevi bir hizdir.
La ilahe illallah. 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 La ilahe illallah.